Bu salgın diyor tarihteki bir sürü salgından daha hızlı sallandı diyor. Millet lupo almak için marketlere koşturdu. 2,5 litre kolalar için isyanlar çıktı. İnsanlar ne yapacağını şaşırdı. Kola, kola, bakkal lupo.
CDC in the lower Midwestern region.
Arkadaşlar sizlere evde kalın dedik. Evde kalın dedikçe hayvan gibi sokakta geziyorsunuz. Nasıl olacak? Ya ben sana o 1 liralık makyaj ürünleri sürme dedim ama sağlıklı da beslenmiyorsun. Rakun sütü içiyorsun bir kere. O bir sıkıntı başlı başına. Musluğunu da açık bırakmışsın. O tahta kapı mı tutacak Allah aşkına? Bas keke bas. Heh tamam, o dolap durdurur kesin. Kesin o dolap durdurur yalnız, bir şey söyleyeyim mi? Onun kalp pili var lan. Fark ettiniz mi? Burasında bir şey var. Muhtemelen steroidi basmışlar basmışlar. Kalbi kaldırmaz olmuş. Kalbine de pil takmışlar. Eminim şimdi rahat rahat gidip bineceğim oraya bakın. Çok net rahat rahat bineceğim. <laughs> Okey. Bunu da beklemiyordum ama yani. Hava yastığı şişmedi lan yalnız. Kötü arabaymış bu. Bunları almayın. Dördüncü kattan burun üstü düşüyorsun. Okey, bu arabayı almayın. <laughs> Hay. Yürü lan. Ulan ne kalktım be. Yürü. Peki seni. Ya illaki ya. Öf yürü git. Yakın mesafede fena zorluyor şerefsizler. E ama oha. Yürü lan. Oğlum yapışkan bant mı var üstünüzde şerefsiz? Kızım sen de iki tekme at, salak mısın? Hayda cilcim tekme at oğlum. E bu böyle kalkıp kalkıp bizi sabaha kadar ısıracak mı Cil kardeşim?